Istedim. Düz diyor, önümde Osmanlı kahvesi var. Nereye? Allah Allah. Belli mi? Abi vallahi. Yok abi iyi. Ben ne? Huhu, zigzag time. Selamünaleyküm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Safranbolu yolculuğuna gidiyoruz. Yani Karabük'te başka gidebilecek bir yer olmadığı için yine Safranbolu'ya gidiyoruz arkadaşlar. Yani minnacık bir ilçemiz var. Daha doğrusu ilimiz pardon. E, ilimiz var. Yapabileceğimiz tek yer Karabük Safranbolu arası. Yani artık benim videoma gelirken bu çocuk nereye gidiyor? Bu çocuk nereye gidiyor diye e, sormanıza gerek yok. Çünkü biliyorsunuz Safranbolu'ya gidiyor. Bana yol mu veriyorsun, kenara mı gideceksin? Sağa geçecekmiş. Yani bana da yol ver, ver, vermiş olabilirdi. Çünkü motorculara yol verenler gerçekten var. Ama haydi lan sen kimi geçiyorsun lan diyenler de çok var. Arkadaşlar artık motorumuzun rodajı bitti bu arada, onu da söyleyeyim. bin altı yüz kilometredeyim şu an. Motorumuzun rodajı sağ salim, sıkıntısız, sorunsuz bitti. Yakında bir bakıma gitmem gerekiyor. Bakımı erken yapmıştı yaptırdığım kişi. O yüzden dolayı bakıma getirmem gerekiyor. Normalde bin beş yüzde bakıma gerek yok. Sarıdayken ben de geçeyim de. bin beş yüzdeyken normalde e, bakıma gerek yok. iki binde gerekiyor ama bizim bakım dediğim gibi erken yapıldığı için.
Arkadaşlar bu arada e, kitlemiz her gün gitgide büyüyor. Tabii öyle binlik bir kitleme beklemeyin benden. Destekleyenler beni gerçekten çok var. Hepsine buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu duygusal konuşmamızdan sonra birazcık basalım. Basmayalım. Çünkü viraj geldi. Birazdan da ışık geliyor. Nereye basıyorsun? Nereye basıyorsun? Basalım diyor ya. Hadi agalar, hadi agalar be. Seviyorum sizleri ama birazcık, birazcık şöyle şu pedalımıza basalım he. Yani bazen motorlarda şey diyenler çok oluyor. Motorda böyle yavaş, sakin sakin, keyfini çıkara çıkara gitmek daha güzel diyenler var. Ya bilmiyorum, ben genç olduğum için mi falan. Yani sakin sakin gidince böyle elli altmış yetmişle gidince aga çok sıkılıyorum ya. Yeminle var ya. Bak görüyor musun Dablo'yu? Nasıl atlıyor? Şşş, aslanım benim be. Oğlum bu sağ şerit niye boş lan? Yasak mı oğlum burası? Niye boş olduğunu söyleyeyim. Adamlar sağ şeriti parkla kapladıkları için. Bak bak nasıl çıkıyor yavruma bak benim be. Nasıl bu çıkıyor nasıl? Safranbolu. Sen benden ben de senden sıkıldım be. Şurada bir hop. Konumumuza bakalım. Sağa dönün. Burada mı? Ha, ne diyor lan bu? Konumu anlamadım ki çünkü. Heh, buradan sağa döneceğim. Safranbolu'da kaybolduk. Oğlum iki tane yol var burada, düz gösteriyor. E yine biz aynı yere geldik aganın ya. Uf, sinirlendim ya. Harbi sinirlendim ha. Geç kaldım. Her şey oldu ya. Lan düz diyor. Düz diyor bak. Aga düz diyor. Ben mi körüm? Bakın. Bir gidek. Navigasyon diyor. Düz diyor. Aga gösterdim size de, kamerada gösterdim. Düz diyor. Önümde Osmanlı kahvesi var. Nereye? Oraya mı gireyim? Ne istiyorsun? Yeminle sinirlendim ya. Allah Allah. Benzin suyla mı? elli metre. Ablacım sen ne? Ablacım sen ne?
Ben ne yapayım? Oh. Ah.
İyi misin? Çok özür dilerim. Ya dolmuşçu beni sıkıştırdı, ben gelmek zorunda kaldım. Çok özür dilerim.
Yok iyiyim. İyiyim iyiyim.
Yani geçmiş olsun. İşin yok değil mi?
Yok abicim.
Otur istersen kardeşim.
Ay çok özür dilerim.
Şimdi
Arkamdan sıkıştırdı kaldım. Ya dolmuşçu.
Şey var mı kardeşim?
şu bacağım acıdı da iyiyim ya, bir şey olmadı.
Falan getirelim mi ya?
Olur abi ya. Ah.
Var mı bir şey?
Yok abi iyiyim.
Falan var yani. Ee, iyi korumuşsun kendini.
Ya dolmuşçu bana kornaya basınca birden duramadım ya. Çok özür dilerim.
Anladım.
Var mı yapacak bir şey kardeşim?
Yok abi sağ olasın.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Önemli değil.
Ay. Eyvallah sağ olasın. Sıkıntı yok değil mi lan? Oğlum motora nasıl bir şey olmadı lan? Ay. Aga motora...
Geçmiş olsun.
Eyvallah abicim.
Bu trafikte orman kanunu geçiyor. Ben şimdi bankamatik öyle dikiliyordum, yaparken gördüm.
Harbiden öyle.
Şimdi şöyle bir şey anlatayım sana. Ya, yanlış anlama. Yol hakkı senin ama anlatamıyorsun.
Hı hı.
O, bu orman kanunu geçiyor burada. Abi sakın ha, hak benim, hukuk benim, bilmem neyim.
Evet. Hı hı.
Fazla karıştırırsan bu işin tadından yenme.
Yok, yok yok abicim.
Akıl verecek bir adam değilim. Ben delinin biriyim.
Sık sıkıntı yok.
Ben oradan görken gözümle gördüm. Yol hakkı bunun ama dedim. Anlamıyor bu millet dedim.
Hı hı.
Anlamaz abi. Bu millet üç hele bir de benim de var iyi kötü bir, bir ar ar arabam.
Evet.
Ücük şöyle burnunu sokuversin. Şurada ücük burnunu sokuversin. Tamam onun gayrı ora. Sen eğer ki bir suratlı olsaydın o daha başka olacaktı.
Haklısın abi. Evet. Allah'tan.
Sen düdük müdük de çaldın, ben onun da farkına <laughs> orada.
Hı hı.
Ben göz, şahit oldum orada.
Direksiyon mu yamuk lan? Şeye gideyim de iyice bir kontrol edelim ya. Evet ya, direksiyon yamuk galiba.
Ya oğlum lastikten de ses geliyor ya. Şimdi e, motoru bir kenara çekmiştim. Şöyle biraz dinlendim, soluklandım. Çünkü korktum harbiden. E, motorumda evet hasar var. Direksiyonum birazcık yamuk ve e, ön lastikten bir sıkıntı geliyor, bir ses geliyor. Sanki iki parça birbirine sürtüyormuş gibi bir ses geliyor. Ya Allah'tan bana bir şey olmadı arkadaşlar. Gerçekten kaskım, dizliğim falan, eldivenim her şey tamdı. Bir tek dirsekliklerim yoktu. E, dirsekliğime de, dirseğime de hiçbir şey olmadı yani. Direkt zaten dizlerimin üstüne düştüm. Şimdi yavaş çarptım, evet hızlı değildim falan tamam ama ekipmanım olmasaydı ne olurdu onu da hemen söyleyeyim. Dizlerimin direkt üstüne düştüm. Az bir şey dizim acıdı. Dizliğimin olmasına rağmen dizim acıdı. Yani hızlı gittiğimde siz düşünün. Allah'tan bir şey olmadı. Ekipmanlarım falan her şey çok şükür tamdı. Zaten çoğunlukla takan biriyim. Önüme atlayacağını zaten anladım. Ama ne bileyim e, durar zannettim. Durar zannettim. Yaptığım kaza yani normalde kazadan sayılmaz bile, öyle söyleyeyim. Bileğim falan acıyor biraz. Bileklerimde biraz sıkıntı var. Bileğimin üstüne düştüğüm için zaten benim bileklerim tam tamına sağlam değil. Önceden kalecilik falan yaparken hep böyle kırılmalar oldu. O yüzden bileklerim biraz acıyor. Direkt dizlerimin ve bileklerimin ellerimin üstüne düştüğüm için arkadaşlar Allah'tan eldivenim, dizlerim, dizliklerim, kaskım falan her şey tamdı. Ya mesela şu yolda bir düşünün arkadaşlar. seksen ile doksan ile gittiğimi düşünün. Bu yolda Allah korusun bir kaza yapmış olsam, bir de üstüne üstlük kaskım, dizliğim, ekipmanlarımın olmadığını düşünün arkadaşlar. Şimdi benim aklımdaki tek soru, kaza yaptığım anda motora bir şey oldu mu? Gerçekten. Gerçekten yani ayağa kalktım, direkt anahtarı falan kapattım, kontağı kapattım. Bakıyorum şöyle göz ucuyla bakıyorum, motorda bir şey var mı? Kırık çıkık var mı? Yani o an bilmiyorum, kendimi hiç düşünmedim. Kendimi hiç düşünmedim. Tek düşündüğüm motordu. Motora bir şey oldu mu? E, tabii kendimiz daha önemliyiz. Ama motora bir şey... Abicim. Şöyle işte. İşte bunun gibi geri olduğu için biz kaza yapıyoruz aga. Biz bunu, bunlar yüzünden biz ölüyoruz. Bizim gibi motorcular bunlar yüzünden ölüyor. Sonra geliyorlar motor şeytan işi. Şeytan işi falan değil. Bunun gibi geri olduğu için şeytan işi. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir video oldu. Ee, bir destek için, bir geçmiş olsun demek için videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten beni mutlu edersiniz. Ee, biraz korktum. Dilim damağım kurudu. Allah'tan e, su falan da verdi. Herkese, oradan herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Bunların kötüsü ne benim başıma ne de başkasının başına gelmesin arkadaşlar. Bir sonraki videoda kazasız belasız bir şekilde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bye bye.